Covid-19 pandemisinde 150 bini aşkın misafirimize yurtlarımızda ev sahipliği yaptık. Yangınlarda, sellerde, depremlerde ivedilikle çözüm ortaya koyarak vatandaşlarımız için yurtlarımızı hazır hale getirdik. En son yaşadığımız 6 Şubat Maraş depreminde toplamda 483.179 vatandaşımıza yurtlarımızda hizmet verdik. Yurtlarımızın hem nitelikleri hem nicelikleri her geçen gün artıyor. Yalnız barınma ihtiyacını merkeze alan bir anlayışla değil, aynı zamanda beslenme, sağlık, sosyal, kültürel, sportif konularında da dahil olduğu bütüncül bir anlayışla gençlerimize hizmet veriyoruz. Bakınız, İspanya öğrenci konaklama talebinin devlet olarak %6'sını, İngiltere %24'ünü, Almanya %11'ini, Fransa %15'ini, Amerika Birleşik Devletleri ise %12'sini karşılıyor. Biz geçtiğimiz yıl başvuran adayların %98.6'sını yurtlarımıza yerleştirdik. Bugün de yurt başvuru sürecimizi an itibariyle başlatıyoruz. Dün itibariyle üniversite kayıtları başladı. Biz de şu anda yurtlarımıza başvuru sürecini başlatmış oluyoruz. Başvuru süreci 2 Eylül tarihinde 23.59 itibariyle sona erecek. Yerleştirme sürecimiz her zaman olduğu gibi adil, şeffaf ve güvenilir bir şekilde gerçekleşecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Sürece dair kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Yurtlarımıza gelen başvuruların tamamı hassasiyetle incelenerek 12 kamu kurumu tarafından dijital olarak analiz edilecek. Bunlar bakanlığımızın ilgili birimleri, Nüfus ve Vatandaşlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Yükseköğretim Kurulu, ÖSYM, Adalet Bakanlığı, SGK, Gelir İdaresi Başkanlığı, Muhasebat Genel Müdürlüğü, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve AFAD'dan oluşan kurumlarımızın bilgileri kontrol edilecek. Başvurusu geçerli sayılan öğrencilerimiz gelir, başarı ve sosyal durum kriterleri esas alınarak yine tamamen dijital ortamda puanlamayla tespit edilecek. Buna göre bir sıralama oluşturulacak. Bu sıralamayla öğrencilerimiz kazandıkları okula en yakın yurda olmak kaydıyla yerleşmeye başlayacaklar.